Oluyor.
Çok eski bir taştır. Çok eskidir.
Bu havuzlu abla.
Tarihi bir havuzdu bu.
He. Ama bir havuz.
Tamam.
Kapattılar bunu.
Bu taşlar eski. Bu ev, şu ev eski. Şurası eski. Şunlar sonradan mı yapılmış? Yok, o da eski. Taşlardan belli. Ama çok eski. iki yüz üç yüz yıllık vardır bu oda. Burada bir oda.
Bu odaydı.
Buraya çıkamıyoruz. Bu da oda.
Evet, çıkamıyoruz.
Ha. Merdiven kırılmış. Onu da görse çok iyi olurdu. Hmm. bir, iki, üç, dört oda, beş oda. Vay, çok büyük ama gerçekten. Hmm. Kahvaltı yeri olur. Burası da kahvaltı. Orası da kahvaltı.
Hı, her odada.
Evet. Restore edilse çok güzel olur. Görüntü şöyle. Bence manzara güzel. Şu duvar yıkılsa, onun kendi ana duvarı kalsa daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Çünkü kafe olsa, kafe olsa daha iyi olur öyle.
Aynen. Aynen.